Dur elini.
Hı. Hı. Tamam, arada bütün kalmadı.
Bayağı oldu değil mi?
<coughs>
Çok büyükleri kestim tabii ki. Şunu da kesmek istiyorum. Bu da büyük. Hı. Şölen yapacağım size şimdi. Hadi bakalım.
Ay
Hadi bakalım.
ana. Geldiğimden beri niye takmadı kız bunu?
O özel günlerde. <laughs> Takım.
Hadi lan. Özel günmüş.
Uy.
Bunun özeli mi varmış bir de?
Yağ koymadan közlüyorum arkadaşlar. Böyle lezzetli oluyor.
Bence buna ekleyecek yatak kalmadı.
Her zaman yakmıyorum onu. Çorbam bayağı oldu yani, kaymak yapıyor şu anda arkadaşlar. Bunun üstüne tereyağı, kırmızı tereyağı, ne o? Kırmızı biberli tereyağı da koyacağım ama bir şey yapsın.
Tamam. Bunlar sadece kemikler kaldı ama karışık da et de kaldı.
Kaynasın. Ne? Tamam, onları hallederiz. Tamam, bu yeter bize. Kaldır onu.
Tamam.
Dolaba koy yukarı. Dolaba koy.
Tamam.
Şunu bile şey koy şunları derileri de yesin. Ha. Kaldır onu ayak altından hadi ya.
Ah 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 ah.
Ha.
Ah anam ah.
Amma da güzel közleniyor ha.
Ah.
İh vallahi.
Harbi çok merak ettim sosu şimdi, biliyor musun? Bir daha alacağım.
Sos harika oldu. İnce ocağa koyacağız. Sıcağından koyacağız şeyleri tabaklara.
Hmm.
Değil mi?
Harbi çok güzel olmuş ha.
Evet. Ya zaten triti, döner ekmekleri yediren bu sos yani arkadaşlar. Hani dönercilerde yiyorsunuz ya döner. Bu sos yani herkes de yapamıyor tabii ki. Herkesin yaptığı bir şey değil. Çünkü biz önceden de döner dükkanı çalıştırdığım için ben biliyorum yani.
Ben de çok şey yaptım biliyorum ya.
Evet. Senin de kocan dönerci de ondan biliyor her şeyi.
Ben mesela sarımsak tozunu bilmiyordum.
Beraber yapıyorsunuz bir şeyi.
Sarımsak tozunu öğrenmiş oldum.
Bak azıcık buna sarımsak rendelesek olur aslında. Küçücük hemen. Çok lezzet verir. Hadi. Hemen küçücük. Aklımda da o benim de unuttum yine.
Evet.
Kız niye kaçıyor? Al. Koy hemen onu. Hemen ama bak yarısını ya da. Hepsini değil yavrum. Ha. Bu tarafın biberleri bayağı közlendi. Şunu bekliyorum.
Sarımsağı neden ıslatıyorum? Çünkü daha çabuk soyuluyor.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi bunları alacağım arkadaşlar. Közlenmiş biberlerimi alıyorum. Bunları bu yana geçiriyorum. Bunlar daha biraz daha olması gerekiyor.
Anca gelecek ama bu sarımsak onu.
Aa, çok koyma. Çok az daha. Ha, orasını koy yeter ha. Tamam, onları koy. Ha. Yeter, çok değil. Bayıltma. Dur hemen. Bıçak sende mi? Öbür bir bıçak nerede?
Yok. Sana sormadı.
Yıkamaya mı?
Sana sormadı sana.
Ha, buradamış.
Şunu sen çorbaya mı sokmuştun? Şu sos.
Konuşmuyorsun Hatice demeyin. Size trit tarifi veriyorum gı. Daha ne yapayım? Trit tarifi veriyorum size.
Yani.
Balıkesir'in tridi meşhurdur arkadaşlar. Girin Google'a. Yazın Google amcaya.
Hoşmelemi triti meşhurdur yani.
Evet, höşmelim, trit. Bunlar meşhur Balıkesir'imizin. Balıkesirli Hatice yolun ortasından gider. <laughs> Balıkesirliler yolun ortasından gider arkadaşlar. Bunu iyi bilin. Sorabilirsiniz de yani.
Geçen şeyde Kırkağaç'ta bir tirit yedim. Tamam mı?
Ha.
Anam çok güzel yapıyor.
İşte Balıkesir'e yakın ya Kırkağaç'ta, ondan orada yakın.
Ama yanına da aynı bu kıl biberden koymuş adam.
Evet.
Anam bir ısırdım var ya, apacı zehir sulfata.
Acısı da oluyor. Biz tatlı yaptık. Biz tatlısını.
Yiyemedim.
Biz tatlı yaptık yavrum.
Ama o acı da o gün bana nasıl iyi geldi biliyor musun?
Ama o acı yediriyor. Şimdi biz de acı biberle yiyeceğiz bunu. Acı biber normal turşu biber var ya ondan. Bu da olmuş zaten.
Hemen şöyle az bunlara zeytinyağı koymak istiyorum. Çok az. Gezdirdim kaldım. Ay.
Ay! Cezanı verme.
Şov yaptım size. <laughs> Arkadaşlar şov şov.
Ben seni göreceksin şov yapmayı da.
Yo, hep yapıyorum ben onu. Cızbızları yersin derler. Onu yersin. Yiyorsam kocamın parasını yiyorum. Siz mi veriyorsunuz yediğimin parasını? İşinize bakın. Cızbızcı Hatice diyorlar. <laughs> Siz de yapın arkadaşlar. Yapın ya. Kıskançlar. Cızbız yiyormuşum. Yiyeceğim tabii. Yiyorsam kocamın parasını yiyorum. Bu kadar basit. Yiyorsam kocamın parasını yiyorum be. Bak adam çalışıyor, ben yiyorum. Sizin gibi çalışıp adama bakmıyorum. Adam bana bakıyor.
Biraz dumana bak ben. Ateşe bakmaya gerek yok.
Aç, aç kapıyı, kapıyı. Oraya da aç.
Ben bütün zaten kapıda.
Sen bayağı var mı anne?
Hı?
Sen bayağı var mı?
Var. Var da halan yapmıyor.
Ne?
Zeki. Zeki.
Ha, var. Betimiz vardı oğlum, ben yakmıyordum öyle. Fazla. Siz görmediniz, yakıyorum tabii ki. Videolarımda oluyor bazen. Böyle ızgara bir şey yaparken yakıyorum.
Burada pişti ama çok düşük geliyor.
Heh, biraz kızarsın şöyle.
Bu ne?
Tamam. Böyle hiç görünmüyor altı.
Ne? Aynı kamera yok ki.
Hı.
Berkcan gelmemenen hata yaptı Berkay.
Ben gördüm.
Gördün mü halacığım?
Ne yapıyoruz ki?
Şöyle.
Elektrik yapıyoruz. O da sever yani böyle şeyleri, biliyorsun. Değil mi?
Ben kendi kaybediyor bazı şeyleri kendi kendine.
Kendisi kaybetti.
Geçen işte sadece şey yedi. Yani pate.
Ha, yağlamayı yedi geçen, evet. Geçen yağlama yaptık, onu yedi. İyi ki kalmışım dedi. Bugün de diyecek. Pişman oldum diyecek. Ama iş işten geçti. Terledi. Aşçı terledi. <laughs>
Anne aslında.
Emine tabakları koyduk değil mi?
Koydum çatal kaşık çektim.
Tamam, onu alırken ben şunları güzelce paylaştırayım. Şunları al, Berkay şunu al götür dolaba.
Ben de yani.
Şey, koca dolap.
Orada dolabımız var. Hadi. Evet.
Niye yapalım ha? Ay çok mu güzel olacak?
Güzel olacak ya. Güzel olmadı söylüyor ya
Aa ben ekmeği çok seviyorum.
Yoğurdu da çıkar dolaptan Emine. Şimdi şova geldi sıra. Şov yapacağız biraz.
Nasıl ha?
Şöyle bir parça. Bundan şuna koyalım. Herkese birer tane. Kaç kişiyiz biz oğlum?
Ben aldım.
Siz 3 kişisiniz şu an. Diğer daha uyuyorsun.
4, 4, 4, 7. Onun tabağını da ayıracağız ya yavrum.
Ha, ayıracağım. 4, 2 de biz 5, 6.
Şunu da al yavrum. Şunu da götür. Götür oraya yine aynı yere.
Alayı taşlamayacak mı?
Emine onları alalım.
Hı, al bakayım nereye alacaksın?
Bir saniye. Yavaş. Söndürme hocam. Emine al şunu.
Bir saniye. Al.
Al yavrum. Al yavrum, al yavrum, al. Dikkat et, dikkat et Emine. Tek taraflı sıkıp da sıyırma Emine. Götür bunu masaya. Şimdi bu orada konacak. Yoğurdu çıkardık mı?
Çıkardım şeyde.
Tamam. Şunu bir peşin kaynatalım. Çorba oldu da. Çorbanın şu yukarıdan şey ver, tereyağını koyalım, kapatalım ağzını. Küçük küçük var. Ha. Getir o ötekini ha. Şunu şunu.
Al tereyağını.
Oo, ne oluyor lan? Selam, ne oluyor lan?
Şu bulaşıkları topla Emine.
Tamam çorbayı tamam.
Şunları topla. Bunlar batık kaşıklar. Bunları topla. Yeniden kaşık çıkarıyorum ben.
Bıçak lazım olur sana.
Temiz bıçak çıkarırız.
Kalmadı zannedersem bıçak.
Heh, şöyle. Bayağı bir alıyorum yani. Çünkü şeye de koyacağız ya trite. Heh, bu şekilde.
Aha.
Tereyağımız çok güzel. O gün aldık yemine. Keşke azığını götürseydin yavrum. Çıkarsak alalım şimdi Emine. Bir tane daha.
Ne?
Tereyağı. Var mı evde tereyağı?
Yok.
Tamam şey yapıyorum da alam da götürsen de.
Maalesef. Aynen.
Şimdi şunu bir karıştırayım arkadaşlar. Bunu yıkasın bana Emine. Bu tamam. Çorbam tamam. Emine şunu bir köpürt bana yavrum. Lazım bana. Koy hemen makineye. Şunu da koy makineye. Ay ay. Hemen yıka onu bana. Koy şunu. Heh, dursun. Kapatıyorum ağzını arkadaşlar. Kaymağını da yaptı. Heh, bu yeter buna. Gördüğünüz gibi çorbamızı ağzını kapatıyoruz. Altını da kapattık. Kaymağını da yaptı. Bunu da kapatıyorum şu anlık. Hemen soğutmadan. Emine. Şu şekilde.
Tam 5 dakika.
Çabuk çabuk çabuk. Şöyle tabaklarımı hazırladım arkadaşlar. Yaptım sizi. Emine al, Emine al bunu. Yürü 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 yürü. Hemen halledelim. Kapatacağım çünkü. Bayağı bir oldu çünkü. Kaç çık oradan, ezeceğim seni.
Evet, 10 numara 5 yıldız bir sofra.
Dur geliyorum. Hemen geliyorum.
Evet. Geliyor gelmekte olan.
Yoğurdumu getiriyorum. Tereyağımı en son koyacağım. Şunun bir sosunu sıcağından koyayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sosunu hemen soğutmadan konuşmuyorum. Yani çabucak koyayım istiyorum. Çünkü bunları yumuşatacak o biliyorsunuz. Herkese birer kase çorba turşu yeterli. Bu sos yediriyor bunu zaten.
Ne oluyor lan?
Ne yemiş? Kocamın ekmeğini yiyormuş. Bu aklınızda bulunsun. Herkes kocasının ekmeğini yiyor. Kimse kimsenin ekmeğini yemiyor. İlden gelen öğün olmaz. O da zamanında gelmez. Bunu herkes bilir. Hiç kimse ağzı dolarak konuşmasın. Primci yaratık insanlar. Prim diye gebereceğiniz vallahi billahi. Yapın yemeklerinizi, oturun götünüzün üstüne ya. Yapın yemekleri. Prim yapmayın. Milletten prim yapmayın. Hadi. Şimdi tereyağlarını koyuyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bu tarafı çekebilirsin Emine.
Orayı çekebilir misin?
İkişer kaşık tereyağı atacağız üstlerine.
Evet, bir gidelim bakalım tereyağı. Dur. Şöyle geçelim. Evet. An ve an görmek üzeresiniz.
Hadi gel Emine.
Evet. <laughs>
Bu tarafa geçsene Emine. Ne arıyorsun o tarafta?
Tamam, üstten çekebilirim dedim ama çekemedim.
Aa. Hayır. Hey karşıya geç. Karşıya, karşıya, karşıya.
Karşıda dedik.
Kaçın ha.
Heh, şöyle.
Çok da ileri gitme.
Şu şekil olsa daha iyi olacak.
Gel geri.
Daha nasıl beri gelelim daha.
Böyle ikişer kaşık arkadaşlar. Hı. Tereyağı da yedirecek onu.
İsteyen, tercih eden daha fazla tereyağı alabilir. Tamam değil mi? Yine ötekine koydum ben herhalde. Koydum mu kız?
Ne?
Buna tereyağı.
Neyi koydun? Koydun.
Onlara da koyduk. Tamam. Arkadaşlar şimdi el lezzeti.
Evet, esas şov başlıyor. Aman dikkat, ellerimiz yanmasın.
Yanmaz Emine. Bu eller neler yapıyor. Emine. Bu eller neler pişiriyor yavrum. Ne sıcaklara dayanıyor. Döner ustası olan kadın kalkıp da buradaki sıcağın da Allah tam geldi ya. Bu kadar olamaz. Vallahi billahi tam geldi. Şöyle yapayım. Heh.
Hala onlar acı mı?
Tatlı yavrum.
Değil tatlı. Kıl biber denir yani onlara oğlum. Sen yalnız neyse.
Ne?
Sen ekmekleri tereyağla ıslatıp da
Hayır, o zaman ağır oluyor biliyor musun?
ondan sonra tavukları atıp üstüne sos yapsaydın çok iyi olurdu bence.
Hayır, şimdi tavuklarını açacağım. Şimdi böyle arkadaşlar. Şunu da alalım. Ha, şu kalmış ya kız. Tam tamına yapmışık biberleri bile bu. İyi be. Vallahi billahi bu kadar şey olamaz ya. Denk geliş olamaz.
Evet, trit bu şekilde oluyor. Ama benim gibi birazcık ustasız olanlar deneyebilir bence bu tarifi.
Evet. Yemede yanında yat oldu arkadaşlar.
Bence tavuk bile denge dengene hepsini dengeledi yani.
Evet. Böyle oluyor çünkü. Bizim tavuklu trit, etli trit böyle oluyor arkadaşlar bizim. Hepsini koyuyorum artık. Herkese paylaştırıyorum çünkü yeter. <laughs>
Ay.
Çikomu da doyurmuş oldum. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Daha dur. Dur, dur, dur. Daha bitmedi daha.
Ay, daha bitmedi ama yoğurt var daha.
Daha bitmedi.
Evet, her zaman açamadığımız için biz bazen çatalla ve açabiliyoruz paketin üstünü.
Bitmedi şovumuz.
Üstüne de yoğurt konduruyoruz. Of.
Evet, böyle oluyor çünkü.
Biz aciliyet tarafından <laughs> koyuyoruz.
Soğumasın diye ondan acele ediyorum hayatım. Soğudu mu yenmez bu. Güzel olmaz yani. Hep çok sıcak şeyler yenecek.
Yani yoğurdu birazcık çırpmamız gerekecek.
Ha. Kaldır yukarı güzelce. Ha, getir yakından da çek.
Evet.
Böyle yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim tritim bu. Balıkesir triti, hadi bakalım. Arkadaşlar sizleri ben çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hadi bakalım, hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.